Merhaba arkadaşlar, ben Bektaş Hoca. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tepkime ısısına etki eden faktörler, yani delta H'e etki eden faktörler. Bunlardan birincisi maddenin cinsi kıymetli arkadaşlar. Maddenin cinsi delta H'e etki eder mi? Eder tabii ki. Mesela elimizde ne olsun? Madde cinsi demiş ya, elimizde bir miktar kağıt olsun. Bir miktar da ne olsun? Kömür olsun. Kömür olsun. İkisini de ne yapalım? Yakalım. Yakıyoruz. Burada ikisini de yaktığımızda açığa ısı çıkacaktır. Bunda da açığa ısı çıkacaktır. Peki kağıtla kömürden sizce eşit mi ısı açığa çıkar? Tabii ki hayır. Dolayısıyla bakın maddenin türü değiştikçe açığa çıkan ısılar birbirinden farklı. Buna Q1 ısısı diyelim. Buna da Q2 ısısı diyelim. Burada Q1 ile Q2 birbirinden eşit değildir. Dolayısıyla maddenin türü değiştikçe tepkime ısısı da ne oluyor? Değişiyor. Diğeri ise kıymetli arkadaşlar madde miktarı. Madde miktarı da değiştikçe yine tepkime ısısı ne yapacaktır? Değişecektir. Yine elimizde ne olsun? 1 mol karbon olsun. Ve elimizde 2 mol karbon olsun. Yine ikisini ne yapalım? Yakalım. Neyle yakıyoruz? Oksijenle beraber yakalım. Bu ikisini de yaktığımızda açığa ne çıkacak? Yine ısı çıkacaktır. Yine buna Q1 diyelim. Buna da Q2 diyelim. 1 mol karbon ile 2 mol karbondan açığa çıkan ısı sizce aynı olur mu? Olmaz tabii ki. Yine burada Q1 ile Q2 nedir? Birbirinden farklıdır. Dolayısıyla maddenin miktarı da yine ne yapıyor bakın? Delta H'a, yani tepkime ısısına etki ediyor. Diğeri ise kıymetli arkadaşlar maddenin fiziksel hali. Bildiğiniz gibi maddenin katı, sıvı ve gaz hallerini biliyoruz biz. Değil mi? Bunların acaba fiziksel hallerinde entalpiye etkisi var mı? Tabii ki var. Bir maddenin katıdan sıvı hale geçebilmesi için ne yapması lazım? Isı alması lazım. O zaman ısı alıyorsa enerji artar. Demek ki sıvıların enerjisi katılardan daha büyük. Sıvıların enerjisi daha büyükse o zaman entalpisi de ne olacaktır? Daha büyük olacaktır. Peki sıvı gaza geçince ne oluyor? Yine ısı alması gerekiyor hocam. Isı aldıkça enerjisi artıyor. Enerjisi arttıkça o zaman entalpisi de artıyor. O zaman şu aklımıza gelmesi gerekiyor. Maddenin fiziksel hallerinde entalpileri birbirinden farklı oluyor. Ve hocam gitgide ısı alıyorsa o zaman gazların entalpisinin ne olması lazım? Daha büyük olması lazım. Biz entalpiyi hatırlayacak olursak H harfiyle gösteriyorduk. O zaman gazların entalpisi büyüktür. Daha sonra sıvıların entalpisinden. O da büyüktür kimden? Katıların entalpisinden. Bu sıralamayı unutmamakta fayda var. Bu bize ne yapacak? Kolaylık sağlayacak kıymetli arkadaşlar. Ve diğer bir <clears throat> etki eden faktör sıcaklık ve basınç. Hatırlayacak olursak delta H sabit sıcaklık ve basınçta ölçülen değerdir. Delta H sabit sıcaklık ve basınçta ölçülen değerdir. O zaman sıcaklık ve basınç değişince delta H da ne yapacak? Değişecektir. Dolayısıyla delta H'e etki eden faktörler 4 tane. Madde cinsi, madde miktarı, maddenin fiziksel hali, sıcaklık ve basınçtır.
Burada katalizör ve tepkimenin izlediği yol diye bir maddeden bahsetmiş bize. Burada unutmayın kıymetli arkadaşlar, katalizör ve tepkimenin izlediği yol delta H'a etki etmez. Yani bunlara bağlı değildir. Bunları da unutmayalım. Entalpi türlerimiz var. Burada olayın değişme şekline göre entalpi türleri olarak isim vereceğiz. Olaya göre entalpi, yani ismi olaya göre alacak arkadaşlar. Mesela eğer erime varsa erime entalpisi, buharlaşma varsa buharlaşma entalpisi. Peki donma varsa o zaman da ne diyeceğiz? Donma entalpisi olarak isim vereceğiz. Yani olaya göre ne yapacağız arkadaşlar? Entalpiye isim vereceğiz. Burada molar erimeden bahsetmiş bize. Peki molar erime nedir? Molar erime ise maddenin 1 molü. Yani burada molar erime gördüğümüzde ya da molar kavramını gördüğümüzde aklımıza ne gelmesi lazım? Maddenin 1 molü aklımıza gelmesi gerekiyor. Bakalım molar erime entalpisi neymiş? Erime noktasındaki 1 mol katının erimesi için gerekli olan ısı miktarına biz molar erime entalpisi ya da erime ısısı da denir buna, değil mi? Erime ısısı da diyebiliriz. Elimizde H2O katısı var. Yani buz ısı alıyor ve ne yapıyor? H2O sıvısına dönüşüyor. Hocam burada ne olmuş? Erime olayı gerçekleşmiş. Farkındaysanız 1 mol H2O yani 1 mol buz erimiş. O zaman burada verilen ısı molar erime ısısıdır. Unutmayalım. Isı alarak gerçekleşiyorsa bu olay nasıl bir olaydır? Endotermik olaydır. Endotermik olaylarda hatırlayacak olursak delta H neydi? Sıfırdan büyüktü. Bunu da unutmayacağız. Ha, burada bize delta H'ı kaç vermiş bakın? 6 kilojül bölü mol. Hocam bu ne anlama geliyor? Demek ki 1 mol buz erirken 6 kilojül ne yapması lazım? Isı alması gerekiyor. İşte bu 6 kilojül 1 mol buzun erime ısısı olarak, yani erime entalpisi olarak karşımıza çıkacak. Molar buharlaşma ısısı. Yine molar dediği için aklımıza ne gelmesi gerekiyor? 1 mol maddenin buharlaşması gerekiyor. Kaynama sıcaklığındaki sıvının, 1 mol sıvının, yalnız dikkat edelim buna, 1 mol sıvının gaz fazına geçmesi için gerekli olan ısı miktarına biz ne diyeceğiz? Molar buharlaşma ısısı. Ha, bu sefer de buharlaştıracağız. Elimizde H2O sıvısı var. Bunu buharlaştırabilmek için ne yapmalıyız? Biz buna ısı vermeliyiz. Ve buhar fazına getirdik. 1 molünü buhar fazına getirdik farkındaysanız, değil mi? O zaman 1 molünü buhar fazına getirdiğimiz için burada verdiğimiz ısı molar buharlaşma ısısıdır. Peki burada delta H yine ısı verdiğimiz için delta H ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Niye? Çünkü olay endotermik. Ha, burada delta H'ı bize kaç vermiş? 44 kilojül bölü mol. Yani 1 mol suyun, yani sıvının, H2O sıvısının buharlaşması için bu kadar ısı verilmesi gerekiyormuş. Biz buna ne diyoruz? Molar buharlaşma ısısı olarak isim veriyoruz. Peki hocam 2 mol olsaydı, 1 mol değil de 2 mol olsaydı o zaman ne diyecektik? 88 kilojül bölü mol diyecektik.
Molar yanma entalpisi. Ha bu sefer de bakın yanma entalpisidir. O zaman entalpinin adı oradan geliyor. Molar yanma entalpisi ya da yanma entalpisi olarak karşımıza çıkacak. Verilen bir maddenin bir molünün, bakın molar dediği için yine bir molünden bahsediyoruz. Yakılması sırasında açığa çıkan ısıya denir. Yanma olayları egzotermiktir ama azot gazını unutmayacağız. Azot gazının yanması endotermiktir. Bu da yine bizim için önemli kıymetli arkadaşlar. Bütün yanma olayları egzotermik ama azotun yanması endotermiktir. Bunu önceki derslerimizde yine söylemiştik. Yine 1 mol maddenin yakılmasından bahsediyoruz. Dikkat edelim. Bakın arkadaşlar. Elimizde 1 mol ne var? Karbon katısı var. Yakıyoruz. Açığa ne çıkmış? Isı çıkmış. Ha işte hocam 1 molün yanma sırasında açığa çıkan ısı. Biz buna ne diyeceğiz? Molar yanma entalpisi. Ama biz entalpiyi delta H'la gösteriyorduk. O zaman bunun delta H ne olması lazım? Isı açığa çıktığı için egzotermikti. Egzotermik olaylarda delta H sıfırdan küçüktü. O zaman buranın eksi 94 kilokalori olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki artı 94 açığa çıkan ısıyı, eksi 94 ise entalpiyi bize gösterir. Dikkat edelim. Yine elimizde 1 mol ne var farkındaysanız? CH4 var. Bunu da oksijenle beraber yakıyoruz. Yine karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Bu sefer bize delta H'ı vermiş. Hocam 1 molü yaktığımızdaki entalpi değişimi kaçmış? Eksi 18 kilokalori bölü mol. Peki burada ne kadar ısı açığa çıkmıştır? Ha, ısı açığa çıkmış diyorsa hocam 18 kilokalori ısı açığa çıkmıştır. Ama delta H'ımız eksidir. Unutmayacağız. Çünkü egzotermik olaylarda delta H negatif oluyordu. Sıfırdan küçük oluyordu. Unutmayalım. <clears throat> Molar çözünme entalpisi. O zaman çözünme entalpisi diyorsa maddemizin ne olması lazım? Çözünmesi gerekiyor. Bakalım neden bahsetmiş. Yine molar çözünme entalpisi. Yani 1 mol maddenin çözünmesinden bize bahsetmeli kıymetli arkadaşlar. Değil mi? 1 mol madde çözünürken ortamdan aldığı ya da ortama verdiği ısı miktarına denir. Ortamdan aldığı ya da ortama verdiği ısı miktarına denir diyorsa o zaman bu olay hem endotermik hem de ne olabilir? Egzotermik olabilir. Dikkat edelim. Elimizde potasyum nitrat katısı var. Bunu suya attık. Potasyum artı suda, nitrat eksi suda. Yani suda çözündü. Delta H'ına baktığımızda kaç vermiş bize? 4 kilokalori. Yani pozitif vermiş. Olay endotermiktir. Farkındaysanız 1 mol çözülmüş. O yüzden biz buna ne diyoruz? 1 molü çözündüğünde bu kadar ısı alması gerekiyor. Endotermik ya. Dolayısıyla ne yapacak? Isı alacak. Yine sodyum hidroksit katısı. Bunu yine ne yapmışız? Suda çözmüşüz farkındaysanız. Ortama sodyum artı ve OH eksi iyonları vermiş. Delta H da bana kaç vermiş burada? Eksi 10 kilokalori vermiş. Ha, bu sefer de delta H eksi yani egzotermiktir. O sıfırdan küçük olduğu için hatırlayın delta H küçük sıfırsa olay nasıl olaydı? Egzotermik olaydı. Ha, o zaman bunu da 1 molü çözündüğünde açığa 10 kilokalori ne yapıyor? Isı çıkıyor. Egzotermik olaylarda ısı açığa çıkar. Unutmayalım.
Bu da molar çözünme entalpisi olarak karşımıza çıkacak. Bakın arkadaşlar, burası 1 molü için. Bize belirli bir miktar verebilir. Biz de o miktarı mole dönüştürüp o zaman deriz ki 1 molden bu kadar ısı açığa çıkıyorsa acaba şu kadar molden ne kadar ısı açığa çıkar? Oran orantı ne yapabiliriz? Kurabiliriz. <clears throat> Molar nötralleşme ısısı. Nötralleşme hatırlarsanız asit ile baz nötrleşirken değil mi? Su açığa, yani asit ile baz tepkimeye girerken ortama su veriyorsa biz bu olaya nötralleşme diyorduk. O zaman molar nötralleşme ısısı da adını buradan alıyor kıymetli arkadaşlar. Yine molar dediği için aklımıza ne gelmesi gerekiyor? 1 mol maddenin nötralleşmesi gerekiyor. Nötralleşme ısısı ya da nötralleşme entalpisi de diyebiliriz biz buna. 1 mol asit ya da bazın nötrleşirken ortama verdiği ısı miktarına denir. Burası da önemli yine. Ortama ısı veriyorsa olay nasıl bir olaydır? Egzotermik olaydır. Burası da yine bizim için önemli. Demek ki nötralleşme entalpisi egzotermik ya da asit baz tepkimeleri egzotermik gerçekleşir. Unutmayalım. Elimizde bakın arkadaşlar 1 mol HCl sodyum hidroksit ile beraber ne yapmış? Tepkimeye girmiş. Açığa ısı çıkmış. Ne kadar çıkmış? 55 kilokalori. Delta H eksi 55 ama açığa çıkan ısı nedir arkadaşlar? 55 kilokaloridir diyorduk, hatırlayın. O zaman HCl'nin yani hidroklorik asitin 1 molü nötralleşirken bu kadar ısı açığa çıkıyor. O zaman deriz ki HCl'nin molar nötralleşme entalpisi eksi 55 kilojül bölü moldür. Yine sodyum hidroksite de bakalım arkadaşlar. Sodyum hidroksitten de 1 mol. O zaman sodyum hidroksitten nötralleşmesi yine neye denk gelir? Eksi 55 kilojül bölü mole denk gelir nötralleşme ısısı. Bir sonraki tepkimeye bakalım. Yine arkadaşlar elimizde farkındaysanız 1 mol H2SO4 sodyum hidroksitle tepkimeye giriyor. Bakın 1 mol H2SO4, dikkat edelim. O zaman hocam H2SO4'ün molar nötralleşmesinden bahsedebiliriz. Niye? Çünkü 1 mol. Ne kadar ısı açığa çıkmış? Hocam delta H eksi 50 vermiş. Yani o zaman burada ne olacak? 50 kilokalori ısı açığa çıkmıştır. 50 kilokalori ısı açığa çıkmıştır. O zaman deriz ki 1 mol H2SO4 sodyum hidroksitle nötrleştiğinde 50 kilokalori ne yapıyor? Isı açığa çıkıyor. Peki sodyum hidroksit için bunu söyleyebilir miyiz? Sodyum hidroksit için şöyle deriz. 2 mol sodyum hidroksit nötralleştiğinde 50 kilokalori. O zaman sodyum hidroksidin molar nötralleşmesine gidelim. Bakın arkadaşlar 2 mol sodyum hidroksit nötralleşirken ne kadar ısı açığa çıktı? 50 kilokalori ısı açığa çıktı. Bana molar nötralleşmesini sorarsa eğer o zaman ben 1 molüne gitmeliyim. 1 mol sodyum hidroksit nötralleşirken ne kadar ısı açığa çıkar? Burada ne çıkacak? 25 kilokalori ısı açığa çıkar dememiz gerekiyor kıymetli arkadaşlar.
Bu da molar nötralleşme ısısı olarak karşılaşacağız. Entalpi türleri de bunlar. Şimdi bunlarla alakalı birazcık ne yapalım arkadaşlar? Soru çözelim. Bu zamana kadar işlediklerimizle alakalı çözmeye çalışalım. Yukarıdaki olaylardan hangileri endotermiktir? Yani endotermik. Yani delta H büyük ne diyorduk arkadaşlar? Sıfır diyorduk. Unutmayalım. Bakalım şimdi. Demir katısı demir sıvısına dönüşmüş. Hocam bu erimiş. Yani bir maddenin erimesi için ne yapması lazım? Isı alması lazım. Isı alıyorsa o zaman delta H ne olması lazım? Sıfırdan büyük. Yani olay endotermik olması lazım. Diğerine baktığımızda hocam azot gazı ne yapmış? Elektron vermiş. Yani bundan elektron koparmışız biz. O zaman elektron koparmışsak biz buna ne diyorduk? İyonlaşma diyorduk hatırlayın. İyonlaşma enerjisi diyorduk hatırlayın. Ben bir atomdan elektron koparabilmem için ona ne yapmalıyım? Enerji vermeliyim. Hatırlayın, gaz halindeki nötr bir atomdan elektron koparabilmek için, bir elektron koparabilmek için verilen enerjiye biz iyonlaşma enerjisi diyorduk. Enerji veriyorsak o zaman burada da delta H ne olması lazım? Sıfırdan büyük, yani olayın endotermik olması gerekiyor. Klor 2'den bahsetmiş. Klor 2 gazı 2 tane klor atomuna dönüşmüş. Ha, burasından farkındaysanız ne olmuş? Klor atomları arasındaki bağ kırılmış. Yani şurası şu şekilde gösterilebilir. Bu iki tane klora dönüşmüş. O zaman şu bağın ne olması lazım? Kırılması lazım. Ben bunu kırabilmem için ne yapıyorum? Bakın, enerji veriyorum. O zaman enerji veriyorsak burada da delta H'ın ne olması lazım? Sıfırdan büyük. Yani olayın endotermik olması gerekiyor. Azot gazının yanmasından bahsediyor. Bakın bu da yine önemli bir nokta kıymetli arkadaşlar. Bu bize yanıltabilir. Bütün yanma olayları egzotermiktir ama azot gazının yanması neydi? Endotermikti. Unutmayacağız. Azot gazının yanması endotermik olaydır. Dolayısıyla hepsi endotermiktir diyoruz. Yukarıdaki olayların hangilerinde delta H sıfırdan küçüktür diye bir soru sormuş bize. Delta H'ın sıfırdan küçük olması ne anlama gelir? Delta H sıfırdan küçükse olay bize egzotermik olduğunu, olayın bize egzotermik olduğunu gösterir bu. Değil mi? Diyor ki delta H sıfırdan küçük, yani olay egzotermik. Hangilerinde bakalım. Karbon katısını ne yapmış burada? Yakmış. O zaman yanma olayı neydi hatırlayalım yine. Yanma olayları egzotermikti. Yani hocam burada delta H sıfırdan nedir? Küçük. Yani olay egzotermiktir. Nötr bir atomun elektron alması. Biz buna elektron ilgisi diyorduk. Elektron ilgisi de yine egzotermik gerçekleşen bir olaydır. Unutmayalım. Uyarılmış atomun temel hale gelmesi. Uyarılmış atom. Uyarılmış atom yüksek enerjilidir. Temel hal neydi? Düşük enerjili. O zaman yüksek enerjiden düşük enerjiye geliyorsa aradaki enerji kadar açığa enerji çıkması lazım. Yani dışarıya enerji vermesi gerekiyor. Hatırlayın, biz bunu atom ve yapısında anlatmıştık. Şöyle bir çekirdeğimiz olsun.
Şuradaki elektron uyarılmış elektron. Bu temel hale gelirken açığa ne çıkıyordu? Enerji çıkıyordu, hatırlayın. O zaman açığa enerji çıkıyorsa bu olay egzotermik olaydır. Unutmayalım yine. Yağmur yağması. Hocam yağmur yağması olayı yani havadaki gaz halindeki ya da buhar halindeki su damlacıklarının sıvı hale gelmesi olayıdır. Yani bu nedir arkadaşlar? Gazdan sıvıya geçiş olayıdır. Elimizdeki gazdan sıvıya geçiş olayıdır. Yani hocam yüksek enerjiden düşük enerji. O zaman aradaki enerji farkı kadar ne oluyordu? Isı açığa çıkıyordu. Zaten hava yağınca havalar ısınmıyor mu? Bu da bize yine olayın ne olduğunu gösterir. Egzotermik olduğunu gösterir. Elimizde hidroflorik asit ve amonyak var. Yani biri asit. Şurası da nedir arkadaşlar? Bazdır. Yani asit baz tepkimeleri neydi? Egzotermik olaydı. Dolayısıyla bu tepkime de yine egzotermik gerçekleşen bir olaydır. Dolayısıyla hepsi egzotermiktir diyoruz. Yine bize farklı bir soru vermiş. Bu sefer sayısal değerli bir soru vermiş. Beraberce inceleyelim. Karbon katısı artı O2 karbondiokside dönüşmüş. Delta H eksi 94. Bu tepkimeyi şu şekilde de yazabiliriz değil mi? Karbon katısı artı O2 gazı karbondioksit gazı oluşmuş. Delta H yerine açığa ısı çıkmış. Yani ne kadar? 94 kilokalori ısı açığa çıkmış. Bunu bu şekilde de ne yapabiliyorduk? Yazabiliyorduk. Farkındaysanız diyor ki tepkimesine göre 2,4 gram karbon. Yani karbondan gidiyor. O zaman bir burada karbona bakalım. Farkındaysanız 1 mol karbon yakmışız. Peki bize verilen karbon kaç gram? Onu bulmalıyız. Ve diyeceğiz ki hocam burada 1 mol karbondan ne kadar ısı açığa çıkıyor? 94 kilo kalori ısı açığa çıkıyor. Peki 2,4 gram karbon yakıldığında ne kadar ısı açığa çıkar diye bir soru sormuşlar. Hocam 2,4 gram karbonu ben ne yapmalıyım? Mole dönüştürmeliyim. Biz molü nasıl buluyorduk? Kütle verildiği için kütle bölü mol ağırlığından buluyorduk. Kütlemiz 2,4 gram. Mol ağırlığına bakalım 12. Buradan 0 nokta kaç çıkacak? 2 mol çıkacak. O zaman demek ki elimizde 0,2 mol ne var? Karbon var. Deriz ki hocam 1 mol karbondan 94 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 0,2 mol karbondan ne kadar ısı açığa çıkar? Burada kaç çıkacaktır? 2 ile çarptığımızda 18,8 kilokalori ısı çıkar diyoruz.
<coughs> Potansiyel enerji tepkime koordinatı, yani elimizdeki maddelerin enerji, potansiyel enerjisini vermiş. Buna bağlı tepkimenin ilerleyişinden bahsetmiş. Diyor ki verilen tepkimede yani X gazı artı Y gazı XY'yi ne yapmış? Oluşturmuş. Yani bu tepkimenin bize grafiğini vermiş arkadaşlar. Bu tepkimenin grafiğini vermiş. Bakalım şimdi tepkimeye ve grafiğe. Hocam hatırlayacak olursak bunlar reaksiyona girenler. Burası da neydi hatırlayalım? Ürün diyorduk değil mi? Ürünler olarak isim veriyorduk. O zaman burada XY'nin biz ürün olduğunu görebiliyoruz. O zaman şuranın biz ürün olduğunu unutmayacağız. Buranın da ne diyorduk? Giren, yani reaktif olduğunu unutmayacağız arkadaşlar. Tepkimesi için yargılarından hangileri doğrudur diye bir olaydan bahsetmiş. Bunlardan birincisi endotermiktir diyor. Bakalım endotermik mi değil mi? Ürünlerin enerjisi, farkındaysanız bakın arkadaşlar, ürünlerin enerjisi 40, girenlerin enerjisi 15. Ürünlerin enerjisi girenlerden daha büyükse olay endotermikti. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. Devam edelim. Delta H 25 kilokaloridir demiş. Biz delta H'ı nasıl buluyorduk hatırlayalım. Delta H eşittir toplam entalpi ürün değil mi? Eksi toplam entalpi giren diyorduk hatırlayalım arkadaşlar. Ürünlerinkine baktığımızda kaçmış? 40. Girenlerinkine baktığımızda kaçmış? 15. O zaman aradaki farka baktığımızda 25 kilokalori olarak ne olacak? Karşımıza çıkacak. Delta H 25 kilokaloridir demiş. O zaman bu doğru bir ifade. Ortamın sıcaklığı zamanla düşer. Ha, bu olay endotermik ya. Endotermik olayı hatırlayalım yine. Endotermik olay ısı alarak gerçekleşiyordu. O zaman ısı alıyorsa gitgide ortamın ne olması lazım? Isı alıyor, ısı alıyor. Ortamdan ısı aldıkça, ısı aldıkça, ısı aldıkça ortam gitgide ne yapacaktır? Soğuyacaktır. Dolayısıyla ortamın sıcaklığı zamanla düşer. Yine doğru bir ifade. Ürünlerin enerjileri toplamı girenin enerjileri toplamından büyüktür. Zaten onu az önce söyledik. Ürünlerin enerjisi girenlerin enerjisi nedir? Daha büyüktür diyoruz. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Potasyum hidroksidin farkındaysanız size çözülmesinden bahsetmiş. Potasyum hidroksit katısı, potasyum hidroksit suda demiş. Değil mi arkadaşlar? Yani bunu ne yapmış? Suda çözmüş. Ve delta H'ını da vermiş size. Kaç vermiş? Eksi 50. Yani hocam bunun çözülmesi egzotermik. Potasyum hidroksit suda çözündüğünde o zaman 50 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Yani hocam biz şunu tekrar şöyle yazalım. Potasyum hidroksit katısı. Potasyum hidroksit suda ısı açığa çıktığı için artı ne diyorduk? Isı. Yani ne kadar ısı çıkmış? 50 kilokalori. Bunu bu şekilde de ne yapabiliriz? Yazabiliriz.
Denklemine göre 100 ml 0.3 molar potasyum hidroksit çözeltisi hazırlanırken kaç kilokalori ısı açığa çıkar? Farkındaysanız hocam burada 1 mol değil mi? 1 mol potasyum hidroksit çözeltisi hazırlanmış. Peki benim elimde kaç mol potasyum hidroksit çözeltisi var? Ona bakalım arkadaşlar. Oradan da ne yapabiliriz? Oran orantı kurarak bulabiliriz. Yani hocam 1 mol potasyum hidroksit çözeltisi hazırlanırken 50 kilokalori ısı çıkıyor. Şimdi elimizde kaç mol var ona bakalım. Hocam hacim belli, molarite belli. Biz molü bulabilir miyiz? Buluruz tabii ki. Molarite eşittir N bölü V diyorduk, hatırlayın. Molaritemiz 0.3 eşittir. Molümüz belli değil, onu bulacağız. Hacmimiz ne kadar? 100 mililitre ama biz bunu ne yapıyorduk? Litreye dönüştürüyorduk. Bu da eşittir 0.1 litreyi de hatırlayın. 0,1 diyoruz. Buradan biz potasyum hidroksit çözeltisinin 0.03 mol olduğunu görürüz. Ha, demek ki 0.03 mol ne varmış? Potasyum hidroksit çözeltisi. <coughs> Artık işimiz kolaylaştı. Tepkimede 1 mol var. 1 molden bu kadar ısı açığa çıkıyor. Peki ben ne kadar hazırlayacağım? 0.03 mol. O zaman 0,03 mol potasyum hidroksit çözeltisi hazırlamak için ne kadar ısı açığa çıkar? Ha, buradan işlem yaptığımızda kaç çıkıyor? 1,5 kilo kalori ısı çıkar. Evet kıymetli arkadaşlar. Geldik. Bize farklı tepkimeler vermiş. Açığa ısı çıkmış. Açığa çıkan ısıların büyüklüklerini karşılaştırınız diye soru sormuş arkadaşlar. Farkındaysanız H2 gazından H2O katısını oluşturmuş. Yine H2 gazından bu sefer H2O sıvısını oluşturmuş. Üçüncü tepkimede ise H2O sıvısından H2O gazını oluşturmuş. Aynı elementlerin katı sıvı gaz hallerinden bahsetmiş. Hatırlayacak olursak kıymetli arkadaşlar, maddenin fiziksel hali değiştikçe entalpide ne oluyordu? Değişiyordu. Açığa çıkan ısılar da değişiyordu. O yüzden biz hatırlayalım. Gazların entalpisi en büyüktü. Daha sonra sıvılar. En küçükleri de kimdi? Katıydı hatırlayacak olursak. O zaman biz bunu ne yapalım arkadaşlar? Bir grafiğe dökelim. Ondan sonra beraberce yorumlayalım. Isı açığa çıktığı için bu nasıl bir olay? Egzotermik bir olay değil mi? Isı açığa çıkıyor ya. O zaman ben şöyle bir <clears throat> egzotermik grafik çizeyim. Entalpi diyelim. Buraya da ne diyelim? Tepkime koordinatı diyelim.
Egzotermik olduğu için şöyle bir egzotermik grafik çiziyorum arkadaşlar. Burası ürün de hatırlayın. Ürünlerden katı, sıvı, gaz. O zaman 3 çeşit ürünümüz var hocam. Katıların entalpisi düşük. Sıvılarınki büyük, gazlarınki ise en büyük. O zaman biz 3 tane ürün oluşturalım. Birinci ürün, ikinci ürün, üçüncü ürün. Niye böyle yaptık? Çünkü katı, sıvı, gaz ya. Bunlardan birisi katı, birisi sıvı, birisi gaz olmalı. Peki hangisi hangisine denk gelecek? Katıların entalpileri düşüktür. O zaman şurası katı olacak. Şurası sıvı. Gazların ise entalpisi neydi? Daha büyüktü. Unutmayalım bunu. Girenlere baktığımızda H2O gazı, H2 gazı, yine H2 gazı, bir de H2. Yani iki tür maddemiz var. Hidrojen gazıyla hidrojen sıvısı var. Hatırlayın yine gazların entalpisi büyük, sıvıların ise entalpisi neydi? Düşüktü arkadaşlar. O zaman ben iki tane reaktif yapıyorum. Bunlardan birisi sıvı, sıvıların entalpisi düşük, gazların ise entalpisi büyüktür. Yani farklı fiziksel hallerde olursa bu grafiği çizerseniz size kolaylık sağlayacaktır. Bakalım şimdi arkadaşlar. Birinci tepkime H2 gazından, bakın gazdan nereye geliyor? Katıya geliyor. Hocam gaz burası. Nereye geldik? Katıya geldik. O zaman katıya geldiysek bu kadar ısı açığa çıkar. Buna ne diyelim biz? Q1 diyelim. Devam edelim. Daha sonra arkadaşlar yine bize H2 gazı vermiş. Bu sefer nereye gelmiş? Sıvıya gelmiş. Ha, sıvı neresi? Şurası. Bakın gazdan sıvıya şu kadar. O zaman buna da ne diyelim? Q2 diyelim. Ha, buradan şunu görüyoruz. Q1 Q2'den nedir? Daha büyüktür. Dolayısıyla burada hemen hocam Q1 büyüktür Q2 yorumunu yapabiliriz. Devam edelim. Bir de elimizde ne var arkadaşlar? H2 sıvısı H2O gazına gelir. Ha hocam sıvı gaza geliyor. Bunu da şöyle farklı bir renkle gösterelim. Hocam sıvı gaza geliyor. Gaz değil mi? Ha, aradaki enerji ne kadar? Şurası. Burası da Q3 olsun. Ha burası bakın daha küçük çıktı. Dolayısıyla Q1 büyüktür, Q2 büyüktür. Q3 olarak ne olacak? Karşımıza çıkacak.